Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balıklar, ay burcu balık olanlar. 2025 senesinin Eylül ayına gelmiş bulunuyoruz ve en sevdiğimiz burç. Çünkü balıklarda sevgili arkadaşlar kendine has bir özellik vardır. Bakarsınız 12 tane burcun özellikleri farklıdır. Balıklarda 12 burcun ortak özelliği vardır. Gariptir. Bu çok az bilinen bir bilgidir. Biz balıklara baktığımız zaman niye çözemeyiz balıkları? Biraz koçvaridir, biraz boğadır, biraz ikizlerdir, biraz yengeçtir. Diğer bütün burçların ne kadar ortak özellikleri varsa balıklar bunları kendi bünyelerinde toplamıştır. Toplamak zorundadır çünkü onlar su, su altı, denizaltı yaratıkları olduğu için sembolleri karayı çözmeleri için diğer 11 burcun özelliklerini de kendilerinde taşımak zorunda olduklarını hissediyorlar. O yüzden biz balıklara baktığımız zaman çözemeyiz hangi tür balık. Çünkü her balığın şahsına münhasıran farklı özellikleri vardır. Şimdi balıkların bu ay, özellikle Eylül ayı onların damga vuracakları bir ay. Çünkü ay tutulması 7 Eylül'de sevgili balıklar sizin burcunuzda. Ve artı Satürn de size geliyor, Neptün de geri geliyor tekrar. Yarım kalmış ne kadar hayaliniz, yapmanız gereken ne kadar konu, üzerinize düşen ne kadar görev, ağır bir sorumluluk altına gireceksiniz ve bunu zevkle yapacaksınız. Çünkü istiyordunuz böyle bir sorumluluğun altına girmek, kendinizi değiştirmek. Çünkü balıklar yıllardır hayal dünyasında çok gezdiler. Tabii ki çok şey yaptılar, başarılı işler yaptılar ama çok da hataları oldu. Artık evren diyor ki hatalarınızı düzeltmek, kendinizi yeniden yapılandırmak, enerjinizi yükseltmek artı ay burcunuzda çünkü aynı zamanda balık olanlar için çok önemli. Çünkü ay tutulması ay burcu balık olanları çok daha fazla etkileyecek. Hayal dünyasından çıkıyorsunuz, gerçeklerle yüzleşiyorsunuz. 21 Eylül'deki Başak Burcu'nun güneş tam karşınızda, hayatınızla ilgili imza, yeni bir başlangıç, yeni bir ortak ilişki, hepsinin altyapısını güzel bir şekilde sonuçlandıracaksınız. Ve bu arada Uranüs de Boğa'ya tekrar geçecek tabii ki geçici olarak. Boğa'daki aynı zamanda Uranüs size sürpriz bir şekilde hayatınızı renklendirecek. Yani balıklar belki de 12 burcun içinde en farklı bir platformun, en farklı bir alanın içinde olacaklar. Eylül ayı balıkların çok beklediği bir ay. Bunun için inanılmaz bir bollukları var ama çok da kararlı ve istikrarlı olmak şartıyla. Çünkü balıkların gerçekten kendileriyle ve mantıkları ve duyguları arasında hep karmaşa vardır. Bunları en güzel bir şekilde düzenleyebileceği bir ay içindeler. Artık bu ayı başarılı bir şekilde götürdükten sonra Gelecek olan yıllarda yeni oluşumun içinde olacaklar. Bu Eylül ayı tutulmaları birçok burcun kaderini değiştirecek diyoruz. Balıklarımıza da güzel bir ay diliyoruz.